Selamünaleyküm. Evet, bugün 8 Mart 2025 Cumartesi. Aynı zamanda Ramazan ayının 8. günü. Ramazan ayı tüm İslam alemine mübarek olsun inşallah. Evet arkadaşlar, bugün gene bir canlı doğuran son durum videosuyla beraberiz. Evet, bilmeyen arkadaşlar için tekrar hatırlatalım. Neti 100 litre olan akvaryumumuzda lepistes, plati ve moli balığı besliyoruz. Aynı zamanda akvaryumumuzun içerisinde cüce vatoz ve nerite salyangoz da var. Elma salyangoz da var. Evet arkadaşlar, birazdan yem vereceğim balıklarımıza. Ve yem verirken böyle daha net bir şekilde inşallah çekeceğim hepsini tek tek. Akvaryumumuzdaki gelişmeler neler, yavrularımız büyüdüler. Artık iyice renklendiler. Onları da yakından çekeceğiz, göstereceğiz inşallah. Rafyada yine yavrularımız var. Alttan gelen yavrularımız var. Moslarımızın içinde olan yavrularımız var. Yem verelim. Yem verdikten sonra tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, bir yandan yemi hazırladım. Şimdi birazdan vereceğim. O sıra tekrar yeni gelen arkadaşlarımız olabilir, bilmeyenler olabilir. Günde iki kez yemleme yapıyorum. Bir protein ağırlıklı, işte bu kabuksuz artemia veriyorum. Bir de bilinen markaların böyle doğal renklendirici içeren yemlerinden veriyorum. Hem bitkisel hem protein içerikli. Bilinen markaların olmasına, bilinen yemler olmasına özen gösteriyorum. Bir o yemlerden veriyorum. Bir kabuksuz artemia veriyorum. Yani her gün kabuksuz artemia veriyorum ben. Balıklarım işte artık 3-5 dakikada bitirecekleri şekilde her öğün. Edilmiş şeyler ama büyüyen balıklara da artık böyle anaç duruma gelen balıklara da sürekli protein ağırlıklı beslemek arkadaşlar parazit hastalığına genelde sebep oluyor. Yani bu mesela benim beslediğim can doğuranlar hem etçil hem otçul balıklar. Bunları dengede tutmamız gerekiyor kesinlikle. Sürekli protein ağırlıklı beslersek de bu sefer parazite yakalanırlar. Ama yani genç balık olana kadar yavruluktan da protein ağırlıklı beslemekte fayda var. Ne kadar protein ağırlıklı beslersek balıklar da o kadar büyürler. O da bir gerçek. Akvaryum 25 derecede sabit. Biraz daha dereceyi arttırsam metabolizmaları daha hızlı çalışabilir Allah'ın izniyle. İşte doğumlar da erken olabilir. Belki daha fazla büyürler. Ama bu sefer metabolizma da öyle çalışıyor. Yani bu sefer de ben bakıyorum balıklar daha da hızlı ölüyorlar. Yani her şey sanki böyle biraz daha hızlanıyor gibi. Tabii bunların hepsi Allah'ın takdiri.
Ama şöyle acelemiz yok. Yani yavru büyümede de bakarsanız tek akvaryumda besliyorum. Acelem yok. İşte doğumda da acelem yok. Zaten görüyorsunuz her taraf balık dolu. Çok şükür. O yüzden şu an 25 derece ideal. Zaten yazın istemesek de 28, 30, 30'un üzerlerine çıkıyor. Yani yazın. O yüzden ilkbahar ve yaz aylarında zaten o derecelere çıkıyor. Yani 25'in üzerine çıkıyor genelde. O yüzden gerek yok. Evet, şimdi balıklara yemimizi verelim. Evet arkadaşlar, kabuksuz artemiyamızı attık. Şu an kapış kapış yiyorlar. Gördüğünüz gibi en çok sevdikleri yem. Ben artemiyayı canlı olarak vermiyorum. Böyle kabuksuz artemia şeklinde veriyorum. Bakın yavrularımız falan hepsi burada. Birazdan hepsini tek tek çekeceğiz, tanıtacağız inşallah. Bu arada yavrularımıza da verdim tabii ki. Bakın rafyanın arasındalar. Bunları biraz yakınlaştırayım size. Bakın bunlar plati yavruları. Şurada bir tane minnak bir yavru var. İki tane. Bunlar da platiye benziyor. Moli ve lepistes yavruları da olabilir içlerinde. Bu arada bakın elma salyangoz yavruları da görüyorsunuz. Onlar çok önceden kalmalar. Bunları da biraz yem verdim ama bunları böyle rafyanın aralarına daha çok atmaya istiyorum. Çünkü aşağıya inenleri almıyorlar. Rafyanın üstünden yedikleri için. Gerçi bunun içinde dışından, yani rafyanın içinde dışından dolaşanlar da var bu balıkların içerisinde. Ama genelde bunlar da ufak olduğu için rafyanın içerisinde dolanıyorlar. Bunları da evet yemimizi attık. Gene atmaya devam edelim. Tam yem atarken videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü tek elle çekiyorum. Bir yandan yem atıyorum. Birazdan yemleyelim hem bunları hem diğer balıklarımızı. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu arkada gördüğünüz, şu an camdan yansıyan kırmızı plati dişimiz, anaç balığımız. Ve şu arkadaki bakın yem attık. O yüzden biraz camlarda yosun var ama şu an yem attığım için nokta nokta gözüküyorlar. Ve şu balık. Evet, ve bir yeri de bu. O ve şu. İki anaç kırmızı platimiz vardı. Ve Allah'a şükürler olsun. İlk yavrumuz bakın.
Şu yaklaşık 5 aylık oldu. Şimdi birazdan şu yemler düşsün, daha net göstereceğim. Evet, 5 aylık plati yavrumuz. Bakın solundaki de 4 aylık plati yavrumuz. İlk başta bunu gösterelim. İşte ilk aldığımız plati yavrusu bu arkadaşlar. Bu iki anaç dişiden. Maşallah, subhanallah, artık 5 aylık oldu bu. Evet. Evet arkadaşlar. Aynı annesi gibi oldu. Fantom plati. Yani siyah kuyruklu kırmızı plati. Evet. İşte bu platimiz bizim akvaryumumuzda doğdu ve şu an 5 aylık. Allah'a çok şükür. Maşallah, subhanallah, sağlığı gayet yerinde. Ve bir diğeri de bu. O 5 aylık yavrumuz, artık yavru diyorum da 5 aylık oldu. Dişiydi. Bu da erkek. Bu ondan bir tık daha ufak şu anda. Bu da 4 aylık. O yavrudan sonra bu erkek yavruyu aldık. Yani ilk iki batımda birer yavru kurtarabildik. Bakın bir tanesi de bu. Bu da 4 aylık arkadaşlar. Yaklaşık 4 aylık plati yavrumuz bu da. Ve evet, alttan gelenler var. Bakın bunlar da alttan gelen platiler. Plati yavruları. Bakın şurada da var. Üst tarafta. Bakın görüyorsunuz şu an rafyanın orada. Bakın bir tanesi burada. Onlar da böyle kırmızı oluyorlar. Fantom plati. Bunlar da daha alt batım platiler. Evet, burada da var. Bunlar da yetişiyor ve arkalarından da biliyorsunuz bu rafyanın içindekiler var. Ve evet, bir tane siyah molimiz vardı. Bakın maşallah, subhanallah. Bu siyah molimizden 9 tane siyah moli yavrusu aldık. Bunlar da yaklaşık 4 aylıklar. Bunlara çete diyorum ben. Öyle bir shorts videosu hazırlamıştım hatta, siyah moli çetesi diye, kıpır kıpırlar. Bu arada kusura bakmayın. Nokta yosun var camda. Bunun için daha fazla nerite salyangozu alacağım. Onunla ilgili de konuşacağım. İnşallah unutmazsam. Bakın bunlar da 4 aylık siyah moli yavrularımız. Kocaman oldular. Maşallah, subhanallah. Böyle siyah siyahlar. Hepsi kapkaralar.
Bizim kendi akvaryumumuzda doğup büyüyen yavrular bunlar. Yalnız ilginç bir şey var. Artık ben ilk başta diyordum ki daha cinsiyeti belli olmamıştır, olmamıştır. Artık yaklaşık 4 aylık oldu. Bunu artık size açıklayacağım. Bakın bu 9 tane molinin 9'u da dişi. Arkadaşlar yüzgeçlerini gösteriyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Bakın bu siyah molimizden aldığımız ilk yavrularımız. Bu arada buradaki neriteler ikisi de ölü kabukları duruyor. Alacağım onları, bir türlü almadım. Bakın hepsi dişi oldu. Bu siyah molimizden aldığımız ilk yavrularımız, bu siyah molilerimizin hepsi, bakın yüzgeçlerine bakınca anlayacaksınız arka yüzgeçlerine. Hepsi dişi. 9'da 9. Maşallah yani Allah istedikten sonra tabii ki de olur. Ama daha önce benim başıma bu şekilde bir şey gelmemişti. 9'u 9 aynı cinsiyette bir balık yavrusu. Kedimiz. Gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle bir olay. Evet. 3 tane de sarı molimiz vardı. İkisi dişi, biri erkek. Dişiler ay kuyruk. İşte bakın. Bir tanesi bu. Ay kuyruk dişimiz. Bir tanesi şu erkeğimiz. Evet. Bir tanesi bu erkek molimiz. Bir tane şu altta da bir tane dişi sarı molimiz var. Ve bunlardan da bakın yavrular almaya başladık. Ya şu yavru ilk önce almıştık. Böyle değişik, böyle siyahlı, sarılı, benekli. Değişik bir şey oldu bu yavru. Ve daha sonra sarı molilerimizi almaya başladık. Allah'a çok şükür. Bakın bunlar da sarı moli yavrularımız. Sapsarılar. Bakın. Daha da sararacaklar gibi duruyor inşallah. Bunlar büyüdükçe. Bir 5 tane falan böyle sarı molimiz var. Şu an serbest yüzüşe geçen, rafyadan ve bitkilerin arasından sıyrılıp akvaryumda serbest yüzüşe geçen 5 tane gibi bir sarı molimiz var.
Evet. Onlar da bunlar. Bakın burada da var. Evet. Bunlar son önceki videolarda hiç böyle bu kadar piyasada yoklardı bile. Gün gün gelişiyorlar maşallah. Ve arkadaşlar lepisteslerimiz biliyorsunuz 11 tane lepistesimiz var. 11 tane lepistesimizin hepsi de kendi akvaryumumuzda doğup büyüyen lepisteslerimiz. Bakın mozaik metal yellow, yani sarı lepisteslerimiz ama bir tanesi kırmızı kuyruklu çıkmıştı biliyorsunuz. İşte o da bu arkadaşlar. Bakın çok güzel maşallah. Metal gövdesi, kırmızı kuyruğu, kuyruğu da çok büyük. Evet. Diğerleri de arkadaşlar böyle sarı, gövdeleri metal rengi. Evet arkadaşlar, bakın. Evet. Çok güzeller maşallah. Bakın dişlerimiz de var. Hamile dişilerimiz. Yalnız yani platilerden, molilerden yavru alıyorum. Lepisteslerden alamıyorum. Yani geçen gün şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Yani bakın şuna bakarsanız bu arada işte bir 8-10 video öncesinde şu moslar daha yeni sarılmıştı. Hiç böyle büyük değildi. Hiç böyle bu şekilde derin değildi. Nasıl geliştiklerini görürsünüz. Şimdi bunlar gelişti ve rafya da var. Rafyayı da daha önceden çoğaltmıştım ama mesela moli ve plati yavrusu alıyorum. Lepistes yavrusu alamıyorum. Daha çabuk sanırım yem oluyorlar diğerlerine göre. Fakat şöyle bir şey var. Geçen gün mesela şu ay kuyruk moli yani gözümün önünde 10-11 tane doğurdu ve yediler. İçinden 3-4 tanesi kurtuldu. Yani 15 tane doğurduysa 3-4 tanesi kurtuldu. Diğerleri yem oldu arkadaşlar. Öyle de bir durum var. Yani böyle beraber beslediğimiz zaman balıklar yem oluyor. Evet, bu moslar büyüdü. Bayağı büyüdü. Biraz daha büyümesini bekliyorum. Belki rafyayı da bir tık daha çoğaltabilirim.
Evet, yani biraz daha rafyayı çoğaltabilirim. Çok da fazla böyle balıklara yüzecek alan kalmasını istemiyorum. İşte akvaryumun dörtte birini saklanacak alan yapsak yeterli olacaktır sanırım. Moslar zaten aşağı yukarı bu şekilde büyüdüler. Yanına belki değişik bir bitki bir şey yapabilirim. Gene ya da bir mos ya da işte rafyayı biraz daha aşağıya doğru uzatmayı deneyeceğim. Bu arada evet, nokta yosun. Şimdi daha bu nerite salyangoz bu tarafa geldi. Temizliyor. 3 tane neritem vardı. Şu an bir tane kaldı. Diğerleri öldüler. Bir tane cüce vatozum var. Bayağıdır bizde o da. Şu an arka tarafta. Evet, bakın buradan gözüküyor. Arka tarafta. Yani bu nokta yosunları en iyi temizleyen nerite salyangoz. Yani elma salyangozu ve cüce vatozdan daha çok. Ama şu an nedense pet shoplarda hep ufak boyutu var. Yani 1 santim falan ancadır benimkisi. 3-5 santim, yani 5 santime kadar büyüdüğü söyleniyor nerite salyangozların. Bu nokta yosunlardan dolayı çok kötü gözüküyor. Yani bunlar olmadan elimizde fazla işte vatoz ve salyangoz olsa belki bunlar çok olmadan temizleyecekler ama maalesef olduktan sonra da çıkması çok zor oluyor. Süngerle denedim. Bastırdım bastırdım, artık sulu alabora oldu yani. Zor çıkmadı bile. Mıknatıs da zaten çıkmıyor. Akvaryum mıknatısıyla zaten çıkmıyor. Jilet var bununla alakalı, böyle jilet biliyorsunuz kazılıyor. O da camı çizer mi çizmez mi yani ondan dolayı almıyorum. Neyse, salyangozunu çoğaltmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzda son durum böyle. Daha da gelişmeler oldukça, balıklar büyüdükçe, renkli aldıkça video çekmeye çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu akvaryum videomun içeriğinin devamını izlemek için. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.